Bir narsistle yaşadığınızı düşünüyor ve onu idare etmekte zorlanıyorsanız bu çok normaldir. Şimdi sizlere narsistle yaşarken hayatınızı kolaylaştıracak beş önemli tavsiye. Öncelikle sadece gerçekçi takdirlerde bulunun. Çünkü gerçekçi bir takdir ile pohpohlanmayı birbirinden ayırt edebilme yetenekleri fazlaca gelişmiştir. Gerçekçi bir takdirde bulunmadığınızda daha sonra yapacağınız eleştirileri dikkate almayacaktır. iki. Eleştirilerinizi sadece zorunlu durumlarda açık ve net bir şekilde yapın. Eleştirileriniz kişiliğine yönelik değil, davranışına yönelik olsun. üç. Ona başkalarının tepkilerini anlatın. Çünkü empati yetenekleri gelişmediğinden başkalarının tepkilerini, duygularını ve düşüncelerini anlayamazlar. dört. Görgü ve nezaket kurallarına uyun. Çünkü onlar bunu herkesten daha fazla hak ediyor. Ve beş. Başarılarınızı anlatırken ölçülü davranın. Çünkü normal bir insandan on kat daha fazla kıskançlık duygusuna sahiptirler.